Çok bildiğini mi düşünüyorsun? En iyisi bir daha düşün. Yatırım kararlarındaki pek çok hata insanların artık ben yanılmam dediği noktada başlıyor. Davranışsal finans ve karar psikolojisi alanındaki önemli isimlerden psikolog Scott Plous, The Psychology of Judgment and Decision Making adlı kitabında şöyle der. İnsanlar bilgi düzeyleri arttıkça tahminlerinin daha doğru olduğunu sanır. Oysa gerçek şu ki sadece özgüvenleri artmıştır. Ayrıca Daniel Kahneman da Thinking Fast and Slow adlı kitabında bu konuda uyarır. Özgüveniniz kararınızın doğruluğunun göstergesi değildir. Bilgi seni güçlendirebilir ama bazen o güç fark edilmeden bir kibre dönüşür. Çünkü çok çalışan, çok okuyan, çok araştıran biri en sonunda artık yanılmam diyebilir. Oysa yatırımda en tehlikeli cümle budur. Artık yanılmam. Gerçek kazanan bilgisi arttıkça tevazusunu da büyütebilen kişidir. Çünkü bilir ki her doğru bir başka yanlışın gölgesinde büyür ve bazen fazla inanç en büyük körlüktür. Bilgi önemlidir ama kibirle birleştiğinde yön değil duvar olur. Sonrası mı? Tamamen duygusal.